Ev sahibi ve kiracı arasındaki problemleri engellemek için neler yapabiliriz? Gelin bugün bunu konuşalım. İlk olarak sözleşmeyi yazılı ve detaylı bir şekilde hazırlamak. Kira bedeli, kira artış oranı, depozito bedeli gibi önemli maddeleri sözleşmede açıkça belirtmek. Ama merak etmeyin, biz bunu sizin için yapıyoruz. İkinci olarak resmi kanallar üzerinden ödeme yapmak. Kira ödemenizi banka üzerinden açıklamaya kira bedeli yazarak yapmanız çok önemli. Üçüncü olarak evi teslim alırken veya teslim ederken durum tespiti yapmak. Eksikler, hatalar veya arızalar varsa bunları hepsini not etmek çok önemli. Dördüncü olarak kira artış oranını yasal sınırlarda tutmak. Kira artış oranını devletin belirlediği sınırlarda yapmak en doğru olandır. Beşinci ve son olarak tahliye ve satış durumunda bilgilendirme. Mağduriyetleri önlemek adına ev sahibi evi satmak isterse kiracıyı önceden yazılı olarak bilgilendirmelidir. Ev sahibinin de mağdur olmaması açısından tahliye taahhütnamesi yapılmalıdır. Kiralık ev mi arıyorsunuz? Evinizi mi kiralamak istiyorsunuz? Bu süreçte profesyonel ekibimizle yanınızdayız.